Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, öncelikle bugünkü konumuz şöyle zencefil gösterelim size. Zencefil nasıl ekilir en kolay şekilde. Bakın ne güzel çimlenmiş. Bunu nasıl yaptık? Yine biliyorsunuz videolarımızı izliyorsanız böyle seralama kabımız var. Seralama kabına koyup ufak bir zencefil kökünü şöyle hafif üstüne su sık- sıkıyoruz ve kapatıyoruz kabını. Ilık bir ortamda, aydınlık bir ortamda, karanlık ortamda değil. E, beklemeye geçiyor. Sonra bakın bu şekilde bence yeterli şu filiz. Bakın artık filizi çıkmış, altında hatta kökü de var. Ekim için yeterli. Direkt ekimine geçeceğim. Biliyorsunuz ki TikTok'ta da canlı yayın yapmıştık. Biberlerimizi başka bir alana taşımıştık. İçinde birkaç tane biber kalmış. Onlar da şöyle yeni yeni kalan biber tohumlarımız çıkıyor ama e, orta kısmı boş görüyorum ben. Şimdilik buraya ekeceğim. Biraz daha büyümesini sağlayacağım burada. Burada biraz daha büyüdükten sonra artık bahçemize ekeceğiz. Zencefilde hasat patates gibi, yani bahçenize büyük bir saksıya ekip yaklaşık bir sene sonunda çok güzel zencefil kökleri alabiliyorsunuz. Şimdi şu yeni çıkan kökü de kırmadan şöyle hafif yerleştiriyorum. Şöyle çok derine ekmeye gerek yok. Zaten gördünüz. Şunun kenarında kökü var. O kök toprakta ilerleyecektir. Evet, videomuz şimdilik bu kadar. Bakın. Şöyle beş litrelik kaba zencefilimizi ektik. Siz de balkonunuzda bu şekilde yapabilirsiniz. E, boyu bir metre bir buçuk metre kadar uzayacaktır. Aslında güzel de görüntüsü var. İlk çıkışında hatta biliyorsunuz hurma ektiyseniz o da öyle tek yaprak, tek dal gibi duruyor. Ondan sonra açılıyor. Onun gibi bir büyüme tarzı olacak. Yaklaşık bir sene sonra da patates gibi hasatını yapabilirsiniz. Şimdilik e, şu kök kısmı aşağıda gördüğüm için kök kısmını aşağıda bıraktım. Bu diğer e, biliyorsunuz ilk ekim kökü. O şimdilik dışarıda kalabilir ama diğer kökümüz toprağın altında. E, birazcık daha köklensin, kendini canlandırsın. Ondan sonra zaten bahçemize ekeceğiz veya siz balkonunuzda yapacaksanız bir on litrelik bidona ekebilirsiniz veya işte daha büyük bir saksıya ekebilirsiniz. Bu şekilde videomuz, siz de evde zencefil ekmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.